Rus Çarlığı yani Rus İmparatorluğu 1800'lü yıllarda Kafkasya'yı işgal ettiği zaman bölgedeki bazı Nakşibendi şeyhleri düşmana karşı cesurca direndi. Ancak maalesef insanların çoğu onların yanında olmadı ve onlardan yüz çevirdi. İnsanlar Nakşibendi şeyhlerine bu konuda yardımcı olmadı. O mücahitler elleri altında bulunan kıt imkanlarla koca bir imparatorluğa karşı açıkça cephe aldılar ve şiddetli savaşlara giriştiler. Tabii bu savaşlar çok zorlu oldu. Hatta münafık kişilerin bazıları o mücahitlerin sayısının azlığıyla dalga geçti ve koca bir imparatorlukla savaşmalarını kendilerince akılsızlık olarak değerlendirdiler. Ancak mücahitler göz kamaştırıcı zaferlerle o münafıkların laflarını onlara geri iade ettiler. Tabii bu mücadeleler inişli çıkışlı bir süreçtir. Mesela 1830'lu yıllarda gaziler bir yenilgi alıyorlar ve bu yenilgi sonucunda çok zor anlar yaşıyorlar. Yani insanların kendilerini dışlaması, yaşadıkları maddi sıkıntılar, efendim halk tarafından bazı böyle Ruslara tabi olan kişiler tarafından dışlanmış olmaları sebebiyle bu mücahitlerin başında bulunan kişi, yani İmam Muhammed Hazretleri adındaki o kahraman kişi yapacak bir şey bulamıyor ve insanlardan uzaklaşarak sahraya çekiliyor yanındaki müritlerle birlikte. Bu mücahitler sahrada yerin altına bir mescit inşa ediyorlar ve o mescidin etrafına da kalmak üzere bazı hücreler inşa ediyorlar yerin altına. Burada bir müddet riyazete çekiliyorlar. Yani insanlar tarafından dışlanmış olmaları sebebiyle, yaşamış oldukları o zorluklar sebebiyle, vermiş oldukları o mücadelede tek başlarına kalmış olmaları sebebiyle insanlardan uzaklaşarak biraz Allah'la hemhal olmaya çalışıyorlar burada. Tabi riyazetin üç temel kaidesi var. Tabi pek çok kaidesi var da az yemek, az konuşmak ve az uyumak suretiyle nefsi terbiye etmek ve Allah ile hemhal olmak. Özellikle insan böyle İnsanlar tarafından dışlandığı bir sırada Allah Teala'ya daha içten bir şekilde yönelir. Burada da görüyoruz ki gaziler, o mücahitler böyle bir ihtiyaç hissetmişler burada. Bu riyazet ve inziva esnasında musibetler onların peşini bırakmıyor. Bu inşa etmiş oldukları mescit ve etrafında bulunan hücrelerin bulunduğu yerde büyük bir deprem meydana geliyor. Bu musibetli imtihanın ardından dehşetli bir veba hastalığı ortaya çıkıyor ve pek çok mücahidin şehit olmasına sebep oluyor. Bu gaziler Allah'ın dinini korumak ve ülkelerini düşmandan arındırmak amacıyla bu kadar mücadele veriyordu. Hani bilindiği üzere Allah sevdiği kuluna çokça musibet verir. Ki o musibetlerle ruhu pişsin, olgunlaşsın, derece bakımından yükselsin diye. Çünkü musibetler insanın pişmesine ve olgunlaşmasına vesile oluyor. Allah katında derecesinin yükselmesine vesile oluyor. Yani görünüşte insanın hoşuna gitmeyen bir şey ama hakikatte aslında çok faydalı bir şey. Gazilerse yaşamış oldukları bu musibetli imtihanların her birini sabır ve tevekkülle karşılıyorlar. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de çok imtihanlar yaşamıştı. Mesela bir örnek verecek olursak 5 tane çocuğunu kendi eliyle toprağa gömmüştü. Yani 5 tane çocuğu vefat etmişti. 5 defa evlat acısı yaşadı. Bu sadece bir tane örnek. Konuya dönecek olursak gaziler bu yaşadıkları musibetli imtihanların ardından nihayet 1246 senesinde, yani 1831 yılında riyazet ettikleri yerden, o inziva alanından çıkıyorlar ve İmam Muhammed Hazretleri, başlarında bulunan İmam Muhammed Hazretleri yanında bulunan 148 mücahitle birlikte Rus İmparatorluğu'na karşı tekrardan açıkça cephe alıyor. Gerçekten çok cesaret isteyen bir şey. Gazaniş bölgesinde sarp bir bölgeye bir kale inşa ediyorlar. Tahtadan bir kale. Bu bölgeye seçmiş oldukları bu bölgeye kale yapmalarının sebebi buranın savunmaya daha elverişli olmasından dolayıdır.
Yani o tepeye düşman saldırısı yapıldığı zaman o düşman saldırısını o tepeden püskürtmek çok daha çok daha kolaydır. İşte bundan dolayı gaziler o bölgeyi seçiyorlar ikamet etmek amacıyla. Buraya yerleşmek üzere tahtadan bir kale inşa ediyorlar. Ayrıca o bölgede bir nehir akıyor. Yani su sıkıntısı da yok. Dolayısıyla yerleşmek amacıyla, karargah inşa etmek amacıyla oldukça uygun bir bölge. Tabii mücahitler Rus İmparatorluğu'na karşı böyle açıkça cephe alınca Rus generalleri kendilerine bağlı bulunan bazı Rusya yanlılarını o bölgeye sevk ediyorlar. Bu Rusya yanlısı askeri birlikler ve başlarında bulunan o münafıklar mücahitlerin bulunduğu o bölgeye geliyorlar, Gazaniş bölgesine. Gazilerin karargah olarak kullandığı kaleye bazı saldırılar düzenliyorlar. Ancak her saldırılarında ağır kayıplar vererek geri çekiliyorlar. Çünkü mücahitler böyle tepelik bir bölgeye, tepenin yüksek bir kısmına kale inşa etmişler ve kendilerine saldırmakta olan düşmana karşı o tepeden aşağı ateş ediyorlar. Yani arazi avantajı çok yüksek. Arazi vesilesiyle büyük bir avantaj ve üstünlük elde ediyorlar. Rus generalleri kendi taraftarlarının yenilmesi üzerine, Rusya yanlılarının yenilmesi üzerine o bölgeye bir ordu sevk ediyorlar. Bu ordu Eritürk mevki civarına gelip karargah kuruyor. Tabi burada tarih yine tekerrür ediyor. Allah'ın hikmeti. Rus ordusu Eritürk mevkiine kadar gelince mücahitler içerisinde bulunan Unsukullu Ali adındaki bir gazi yanında bulunan birkaç kişilik bir küçük bir grupla dışarı çıkıyor ve düşman ordusuna baskın yapmak amacıyla Rus karargahının, Rus ordugahının bulunduğu noktaya geliyor. Şimdi Rus ordusu sayılarının kalabalık olması sebebiyle, mücahitlerin de sayısının az olması sebebiyle hiçbir savunma hazırlığı yapmamışlar. Yani nasıl olsa bunların sayısı az, o kaleden çıkıp da bize saldırmaya cesaret edemezler diye hiçbir savunma hazırlığı yapmamışlar, savunmayla uğraşmamışlar. Bundan dolayı baskına karşı hazırlıksızdılar. Mücahitler üzerlerine saldırdıkları zaman Şahin'in önündeki güvercinler gibi kaçışmaya başladılar Ruslar. Gaziler Rus ordugahını kurşun yağmuruna tuttu. Ancak düşmanlar herhangi bir pek bir karşılık veremediler çünkü hiçbir hazırlıkları yoktu. Yani o binlerce askerin bir araya gelmesi, hazırlanması, silahlanması, sıraya geçmesi, savunma tertibatı alması birkaç saat zaman alıyordu. Ama o ani baskın karşısında böyle bir şey yapabilme imkanı yoktu. Bu savaş gaziler için kolay bir zafer oldu. Sadece iki şehit verdiler. Rahmetullahi aleyhim. Ruslarsa dağınık bir halde eşyalarını, çadırlarını orada bırakıp Kafir Kumuk adındaki köye kaçtılar. O bölgeye sığındılar. Mücahitler Allah'ın tevfikiyle büyük bir zafer elde etti. Gaziler bu zafer üzerine bayağı bir taraftar topladılar. Hamdolsun sayıları bayağı bir arttı. Ve İmam Muhammed Hazretleri emri altında bulunan mücahitlerle birlikte Atlı Boyun mevkiine gittiler. Orada bulunan Rus birlikleri iki taraftan mücahitlerin bulunduğu yere saldırıda bulundular. Gaziler ise bir savunma hattı oluşturarak düşmana karşı karşılık verdiler ve sonuç olarak düşmanlar ağır kayıplar vererek tekrardan geri çekildiler. Böylece mücahitler bir başarı daha elde etmiş oldular. Özellikle İmam Muhammed Hazretleri ve yanında bulunan gaziler savaş konusunda çok tecrübeliydi. Yani hangi arazide savaşılırsa daha avantajlı olur, hangi arazide savaşılırsa durum lehimize, aleyhimize döner. Bunların hesabını çok iyi yapıyorlardı. Harp konusunda bayağı bir tecrübeliydiler. Bunun ardından Farımyıl bölgesine gittiler ve orada Rusya yanlısı bazı bölge liderlerinin hazineleri bulunuyordu. Bunlara el koydular. Bu vesileyle gaziler ard arda büyük zaferler elde etmiş oldular.